Hazreti Ali Efendimizin Peygamberimizin vefatında söylediği bir şey vardı. O bizim <clears throat> havamız gibiydi, suyumuz gibiydi, ekmeğimiz gibiydi diyor. Hoca Efendi bizim hayatımızın her yerindeydi. Her yerinde. Yani biz nefessiz kaldık. Onun için böyle bugün soğuk şeyler söyleyenlere, lüzumsuz şeyler söyleyenlere ben hiç takılmıyorum ve onları da hiç önemsemiyorum. Çünkü bizim kültürümüzde ölen kim olursa olsun arkasından konuşulmaz. Varsa iyilikleri anlatılır, o kadar. Fakat Hoca Efendi'ye gelince onun iyilikleri, onun yaptıkları saymakla bitmez. Bitmez. Yani siz şahit ol ya Rab demişsiniz ya. Hakikaten güzel bir manşet, güzel bir K J bu. Şahit ol ya Rab. Az önce Mehmet Yıldız hocamız, hizmetimizin yıldız insanlarından birisi gerçekten. Dedi ya Hoca Efendi hangi vaazında söyledi, hangisinde dedi hatırlamıyorum. Doğru. Pek çok yerlerde bunu söyledi Hoca Efendi. Allah'ın şahitliğine kendisini verdi. Görevimi yaptım mı dedi. Özellikle Edremit'teki son vaazında orada cemaate, cemaat, ben birkaç senedir beldenizde görev yapıyorum. Şimdi de tayinim başka bir yere çıktı. Manisa'ya gidiyorum. Orada o küçük beldede, o şirin beldede, benim de kendisini ilk defa gördüğüm o yerde Hoca Efendi muhteşem hizmetler yapmıştı. Akşam sohbetleriyle, cuma vaazlarıyla, o Kızılkeçili kamplarıyla, o talebelerle ilgilenmesiyle, o market market dolaşarak talebelere erzak toplamasıyla, bazı vaazlarında dediği gibi terleye terleye, utana utana, dükkan dükkan dolaşarak kampların erzaklarını temin etmesiyle Hoca Efendi muhteşem bir görev yapmıştı gerçekten. Ve üstelik de İzmir'den gelip gidiyordu o günlerde. Ve Hoca Efendi o cemaate, cemaat benim görevimi yaptığıma şahit misiniz? Benim görevimi yaptığıma şahit misiniz? Benim görevimi yaptığıma şahit misiniz? Demişti de cemaatin içerisinden biri ayağa kalkmıştı. Şöyle radar gibi, radar hassasiyetiyle bütün bir cemaati süzerek, cemaat, ben Hoca Efendi'nin vazifesini yaptığına şahidim, size şahit olun demişti.
O zat Edremit Ağır Ceza Reisi Hakim Necmettin Güvenli'ydi. Onun şahitliğini hakimler yapıyordu. Onun şahitliğini bugün dünya çocukları yapıyor. Onun şahitliğini bugün dünya insanları yapıyor. Bir avuç insan yapsa ne olur, yapmasa ne olur? Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şimdi hani Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde bir ayet var. Ben bu ayetin yani ruhuna ya da manasına daha yeni fark etmişim ki nasılsa gözden kaçmış bu ayet. Orada diyor ki Allah bütün insanlara o gün soracak, vazifenizi yaptınız mı diye soracak. Ama daha da ilginci, o gün Allah peygamberlere de soracak. Vazifenizi hakkıyla yaptınız mı diye peygamberlere de soracak. Bunun bir de hadis-i şerifte olan bölümü var. Hadis-i şerifte diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Hazreti Nuh aleyhisselama da soracak. Bütün peygamberlere sorduğu gibi Allah Hazreti Nuh aleyhisselama da soracak. Ey Nuh, görevini yaptın mı diyecek. Ya Rabbi, benim halim sana malumdur ya Rabbi. Ben dokuz yüz elli sene didindim, yırtındım, çırpındım. Ama bana iman edenlerin sayısı belli ya Rabbi. Yani dokuz asırda doksan insan bile değil. Kimi diyor seksen, kimi diyor seksen beş. dokuz asır yaşamış, on asır yaşamış bu insan. Her asra bir insan düşüyor. Her asra on insan düşüyor. Ve böyle görev yapmış. Ülül azim bir peygamber. Tufan peygamberi, acıların peygamberi, dertlerin, sıkıntıların, ızdırapların peygamberi. Cenab-ı Hak ne diyor bu cevap karşısında biliyor musunuz? Bunu da yine bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize anlatıyor. Peki diyor, ey Nuh, görevini yaptığına dair şahidin var mı diyor. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed benim görevimi yaptığıma dair şahittir diyor. Ey Nuh, onlar senden nice zaman sonra geldiler. Kaç peygamber sonra, kaç asır sonra geldiler. Sen nasıl onları şahit tutabilirsin görevini yaptığına dair?
Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Kerim'inde, sen mukaddes kitabında bütün peygamberlerin nasıl bir hayat yaşadıklarını, nasıl bir vazife yaptıklarını o ümmeti Muhammed'e anlattın. Onlar bunu okudular. Bu kıssaları, bu hikayeleri dinlediler. Bu hikayelerden kendi hikayelerini yazdılar. Dolayısıyla bizim hikayelerimiz üzerinden, peygamberlerin hikayeleri üzerinden kendi hikayelerini yazan, sanki onlara anlatılıyormuş gibi, kendi hikayeleriymiş gibi hikayelerini yazan ümmeti Muhammed bizim, benim görevimi yaptığıma şahittir ya Rabbi diyor. Onlar şahittir diyor. Şimdi Asım Bey kardeşim, bazı kelimeler, bazı kavramlar, bazı şeyler Hoca Efendi ile yeniden dirildi. Onlar buna şahit. Biz şahit olsak ne olacak, olmasak ne olacak? İnanın bütün insanlar sussa bile, bütün canlılar sussa bile, onun yaptıklarına cansız varlıklar bile şahitlik eder. Onlar bile yeter onun yaptıklarına. Ege Cansen'in dediği gibi, bir gün bu okullar bütün bütün yok olsa, taş taş üstüne devrilse ve o harabelerden geriye tek bir taş kalsa bile o taş haykıracaktır. Bir gün burada muazzam bir medeniyet yaşandı diye. Biz sussak ne olacak? Yani Ege'nin camilerinin kürsüleri susacak mı biz sussak? Onlar şahit. Minarelerin gölgeleri susacak mı? Onlar şahit. Hasırlı odası susacak mı? Onlar şahit. Cami pencereleri şahit. Tahta kulübeler şahit. Beşinci katlar şahit. Onlar susacak mı? Bozyaka yeni yapıldığı zaman Mehmet Ali hocamız hatıralarında anlatıyor. Her gece ikide üçte talebelerin üstünü örtmeye gittiğimde Hoca Efendi gecenin ikisinde üçünde ya paçalarını sıvamış, kollarını sıvamış, talebelerin tuvaletlerini temizlerken buluyordum. Ya yeni dikilmiş fidanları sularken buluyordum. Ya da odasında seccadesine kapanmış hıçkıra hıçkıra ağlarken buluyordum diyor. Biz sussak ne olacak?
O mekanlar susmayacak. O beşinci katlar susmayacak. Onlar haykıracak. Onlar konuşacak. Taşlar konuşacak. Mekanlar konuşacak. Hasırlı odalar konuşacak. Unutmayalım. Hoca Efendi bir künde üstüne künde yıkılış devirlerini anlatırken, bin dokuz yüzlü yılları bize anlatırken hep dünyada birkaç insandan bahseder bize. Bu insanlar bir elin parmak sayılarını asla geçmiyordu. Mesela Asya'dan Abdülreşit İbrahim'i anlatıyordu bize Hoca Efendi. Yani Anadolu çocuklarını dünyaya göndermek için örnek veriyordu. Kazan'dan yola çıktığı zaman Japonya'ya, kızları çocukları bacaklarına sarılıyordu bunun. Baba ne zaman döneceksin diyordu. Fakat o dönmeyecekti. O gidiyordu ve onun için de dönüp çocuklarına bir şey diyemiyordu. Çünkü dönmeyecekti. Öyle gidiyordu. Bize bir ruh anlatıyordu. Mesela Uzak Doğu'dan, Hindistan bölgesinden Muhammed İkbal'i anlatıyordu bize. Yani aklımıza şöyle bakıyorum, inanın başka da bir insan gelmiyor. Fakat bu insanları anlatırken bile Hoca Efendi, düşünün, Japonya'ya gitmiş bu insan, Ruslar baskı yapıyorlar, çıkartın onu oradan diyorlar. İmparator ailesiyle irtibat kuruyor. İmparator prensiyle Abdülhamid'e mektup yazıyor. Abdülhamid'den on insan istiyor. Bana dil bilen on insan gönder. Japonya ahlaken zaten Müslüman bir ülke. Baştan sona bu ülkeyi Müslüman edeyim diyor Abdülhamid'e. Abdülhamid'in cevabını biliyorsunuz. Ben on insan bulsam Anadolu'ya göndereceğim. Osmanlı'nın hazin haline bakar mısınız? on insan Asım Bey. Hoca Efendi'ye bakın. Bak on değil, yüz değil, on bin değil, yüz bin değil, milyonlarca dil bilen, din bilen, hayatı bilen insanları yetiştirmiş bu insan. Biz sussak ne olacak? Onlar susmayacak. Dünya çocukları susmayacak. Hiç bugüne kadar böyle uğurlanan bir insan var mı? Fotoğraflara bakıyoruz. Resimlere bakıyoruz. Sosyal medyaya bakıyoruz. Kırgızistan'dan çocuklar hatim okuyorlar. Kazakistan'dan okuyorlar. Malezya'dan okuyorlar. Endonezya'dan okuyorlar. Afrika'dan okuyorlar. Güney Afrika'dan okuyorlar. Avustralya'dan okuyorlar. Dualar ediyorlar. Hatimler gönderiyorlar. Böyle bütün bir dünya tarafından uğurlanan kaç insan var? Kaç insana bu şahitlik nasip olmuş Allah aşkına? Ve bu insan hani yetmiş üç Kadir Gecesi'nde, yetmiş dörtte olabilir, Edremit Kadir Gecesi'nde ben size konuşuyorum konuşuyorum ama içinizden biri çıkıp da ne yapmamız lazım demediniz diyor.
Ağlıyor. yetmiş dokuz Soma Kadir Gecesi'ne geldiği zaman camideki o cemaatin, gençlerin halini görünce, onların gözyaşlarını, hıçkırıklarını duyunca diyor ki şimdi ben size baktıkça, sizi gördükçe anlıyorum ki bu iş ucundan, kenarından tuttu diyor. Tuttu ama gelin bir de bana sorun diyor. Benim gecelerime sorun diyor. Benim cevşerime sorun, benim Kur'an'ıma sorun, benim ıslak seccademe sorun diyor. Biz sussak ne olacak? O seccadeler susmayacak. Neyi kaybettiğimizin farkında değiliz. Kimi kaybettiğimizin farkında değiliz. İnanın, bakın o kurduğu sofralarla, yaptığı çağrılarla düşünün. Yani bir Türkiye'yi düşünün ya. Bir iftar sofraları onunla nasıl bir hale geldi Allah aşkına ya. Herkes o sofraya geldi ya. Ruhani reisleri oraya geldi. Sanatçıları oraya geldi. Gazetecileri oraya geldi. Sağcısı oraya geldi, solcusu oraya geldi. Alevisi oraya geldi, Kürt oraya geldi, Türk oraya geldi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Ya bizim insanlarımızı kavga ettiremezsiniz. Yeter bizim insanlarımıza yaptığınız zulüm dedi. Bunu yapamayacaksınız. Size izin vermeyeceğim dedi. Bu, bu demektir bu. Sessiz bir çığlıktı ama fakat güçlü bir sesti bu. Sözün gücü Hoca Efendi ile tekrar geri döndü esasında. Aban toplantılarıyla entelektüellik sofrasını biz kurduk. Hoca Efendi kurdu ve bütün insanları gelin ya, hangi kavramlar üzerinde kavga ediyorsak bir konuşalım bakalım bunlar kavgaya değiyor mu? Konuştuk, İslamiyet'i konuştuk, laikliği konuştuk. Ya hiç de öyle bir şey değilmiş. Kavga edecek bir durum yokmuş ortada. Ama niye kavga etti insanlar yıllarca? Ateistiyle, Kemalistiyle, solcusuyla, sağcısıyla, Kürt entelektüeliyle hepsi bir araya geldiler. Oturdular lobilerde, konuştular, sohbet ettiler. Birbirlerine sarıldılar, arkadaş oldular, dost oldular. Kim yaptı bunu? Asım Bey, bugüne kadar kim yapabildi ve o günden sonra kim başarabildi bu olayları? Gitti Papa'yla görüştü. Dedi ki gelin Allah aşkına şu dünyadaki kötülüklerin önüne geçelim. Savaşları durduralım, ölümleri durduralım, insanlık acı çekmesin diye Papa'yla oturdu konuştu. Kim yaptı bunu bugüne kadar? Ya biz sussak ne olacak? Oralar susmayacak, yapılan işler susmayacak, asla durmayacak ve kıyamete kadar o ses devam edecek. Yani Martin Luther King başkanı dediği gibi ben on beş seneden beri İslam dünyasından Gandhi gibi, Mandela gibi bir ses bekliyordum. Ama o ses nihayet geldi. O ses Gülen'in sesiydi diyor. Bugün o ses susmuş olabilir. Coşkun akan bir nehir gibi yatağına çekilmiş olabilir.
Fakat bir ses susarsa bin ses konuşur Allah'ın izni inayetiyle. Bir tohum toprağa düşerse bin filiz verir. Çünkü hakikat olan şeyler er geç dal budak salar, meyveye durur ve kimse bunun önüne geçemez Allah'ın izni inayetiyle ve geçemeyecektir. Ve göreceksiniz. O son konuşmaların birinde diyor ya, bu bahar gelecek diyor. Bu bahar gelecek. Göreceksiniz gelecek. Ama ben dilerim ki Rabbimden bir gün önce gideyim. Ben o baharı bile görmeyeyim. Böyle bir insan var mı ya? Böyle bir insan var mı? Bakın, bir evle başlayan, bir kır kampıyla başlayan, bir kahve sohbetleriyle başlayan Allah hangi insana böyle bir bereket vermiş? Ve onun yetiştirdiği hangi bir öğrenci, hangi bir talebe bize bu zat yanlış bir şey anlattı diyebilir? Bir tek bakın, tek bir tane bulamazsınız. Ya bir hakikatin üstünü sen ne kadar örtmeye çalışırsan çalış, bu örtülemeyecektir, başarılamayacaktır. Onun için yani bu manşetinizi gerçekten çok sevdim. Şahit ol ya Rab demişsiniz ya, evet biz de aynı şeyleri söylüyoruz. Ve kavramları, kelimeleri dirilten bu insan, yani himmet nedir bilmezdik, muavenet nedir bilmezdik, vefa nedir bilmezdik, gece teheccüd namazı nedir bilmezdik, yani hicret nedir bilmezdik, başka diyarlara, gurbetlere gitmek nedir bilmezdik, yurttan yuvayı terk edip bırakıp gitmek nedir bilmezdik, üç yüz dolar beş yüz dolar maaşla tüy bitmemiş ömrünün baharındaki gençler, o fedakar öğretmenler, o iş adamları dünyanın dört bir yanına gittiler Asım Bey. Bu nasıl bir e, enerjidir, bu nasıl bir sinerjidir Allah aşkına? Hadi birisi yapsın bunu göreyim, haydi yapsın birisi. Alim olmak yetmiyor, derviş olmak yetmiyor, tasavvuf insan olmak yetmiyor. Yani aksiyon insan olmak başka bir şeydir, misyon insan olmak başka bir şeydir. Rahmetli e, Aydın Bolak'ın dediği gibi Four Seasons'ta toplamıştı İstanbul'un en önde gelen iş adamlarını. Rahmi Koç da bunların arasındaydı. Bugün İstanbul'un bütün ekonomisini hükmeden adamların hepsi oradalardı. Ayağa kalktı, dedi ki arkadaşlar sizi niye topladım? Bu zatı size tanıştırmak istiyorum. Ben çok alimler tanıdım. Ahmet Aksekileri tanıdım. Elmalıları tanıdım. Hasan Basri'leri tanıdım. Onlar alim insanlardı. Fakat aksiyon insanı değillerdi. Ben yetmişimde bir misyon adamı tanıdım. Bir aksiyon adamı tanıdım. Bu insanı tanırsanız evlerinize huzur gelir, memleketinize huzur gelir, ülkenize huzur gelir, dünyaya huzur gelir. Bugün bütün Türkiye neyi konuşuyor? Bütün dünya neyi konuşuyor? iki bin ikiden iki bin on ikiye kadar Türkiye huzura doğru koşuyordu. Huzura doğru yürüyordu. Şimdi hizmet hareketinin çıktığını düşünelim Türkiye'den.
Ne düzeldi bizden sonra Allah aşkına? Eğitim mi, ekonomi mi, huzur mu geldi, kardeşlik mi geldi, dostluk mu geldi, arkadaşlık mı geldi? Hangi güzel duygular, hangi ahlaki değerler hakim oldu hizmet hareketi çıktıysa şayet? Onun için herkes sussa da hakikat konuşur. Canlılar sussa da cansızlar konuşur. O dağlardaki kamplar konuşur. Beşinci katlardaki o minyatür tabiat halindeki o doğa konuşur. O serviler konuşur. O şadırvanlar konuşur. O derinleştirilmiş ışıklı tablolar haykırır. Onlar konuşur. O gecelerde nihaventle kılınan namazlar konuşur. Bu sesler unutulur mu? Biz hala o seslerle ve Hoca Efendi inanın sadece bizim dünyevi hayatımızı değil, öyle bir insandı ki hani sohbetimin başında dediğim gibi ya o bizim için nefesti, havaydı, suydu, ekmeğimiz de sanki, ya geceleri rüyamız da bizim hayalimizdi. Bir gün bakıyorsunuz mesela Antalya'da, hakikaten o zamanlar az insan var. Gece gündüz koşturuyoruz. Mesela ben bir gece yurtta yatıyorum talebelerin başında, bir gün evde yatıyorum. Evin işleri aksıyor, çocuklarımız aksıyor, pazar işleri aksıyor. Yani eşim haklı olarak şikayet ediyor. Ya bu kadar da hizmet olur mu falan. Hoca Efendi bir gece rüyasına geliyor. Ama diyor çok çalışmamız lazım diyor. Bir daha sesini çıkarmıyor. Bir daha bir şey demiyor. Ya bu nasıl bir insan ya? Hayallerimiz onunla, sevdalarımız onunla, rüyalarımız onunla, Kur'anlarımız onunla, namazlarımız onunla, hutbelerimiz onunla. Onun konuştuğu şeyleri konuşuyoruz hutbelerde biz. Yani onunla biz yeniden hayat bulduk. Ondan önceki hayatımız ve ondan sonraki hayatımız. Biz o olmasaydı Müslümanlığı çok eksik tanıyacakmışız. Eğer tanısaydık bile. Fakat onunla biz mükemmeli yakaladık, güzeli yakaladık, doğruyu yakaladık. Bir ben değil, bir bizim kuşak değil. Asım Bey, milyonlarca genç bunu tanıdı. Milyonlarca insan bunu tanıdı. Bu kadar bereketli bir ömür ne zaman vardır? Biz defalarca o hadisi belki duymuşuzdur Hoca Efendi'den önce. Ama bakıyoruz Peygamberimiz de diyor sallallahu aleyhi ve sellem son akşam namazında cemaatini karşısında gördü böyle Hazreti Ebubekirler, Ömerler, Osmanlar, Hamza. İşte hepsi oradalar. Yani dövülürken, kovulurken, savaşırken, cihad ederken hep onlarla beraber olmuş. Ve onlar bakıyor mescitte hepsi derli toplu, saflar düzgün oturmuşlar. Yani böyle işte bir yıldızlar topluluğu gibi aya bakıyorlar, güneşe bakıyorlar. Onlar öyle derli toplu görünce o kadar mutlu oluyor ki ben gidiyorum diyor. Ta havzın başında sizi bekleyeceğim diyor.
Benden sonra kardeşlerime selam söyleyin. Ya biz bunu Hoca Efendi ile dirildi bu kelimeler bizde. Biz bunu duyuyorduk ama bu anlama geldiğini gerçekten bilmiyorduk. Senin kardeşlerin kim ya Resulallah? Onlar ahir zamanda gelecek. Boyundurun yere düştüğü zamanda gelecek. Asım Bey, bu insan tek başına o güçlü omzuyla o boyunduruğu kaldırdı mı kaldırmadı mı? Ya boyunduruklar buna şahit ya. Kaldırdı. Şimdi onu bizim omzumuza bıraktı. Götüreceğiz Allah'ın izni inayetiyle. Zorlarında götüreceğiz, taşıyacağız ve gelecek nesillere bunu ulaştıracağız Allah'ın izni inayetiyle.
İnşallah.
Ben de şahidim, biz de şahidiz, dünya da şahit. Herkes duysun ki canlı cansız bütün varlıklar onun vazifesini hakkıyla yaptığına şahittir. Allah razı olsun.
Allah razı olsun Harun abi. Başınız sağ olsun bir kere daha. Bir kere daha o söylediklerinizin altını çizmiş olalım. Şahit olsunlar. Şu anda bizi dinleyen herkes, sonradan dinleyecek olan herkes şahit olsunlar. Hoca Efendi'nin o başlatmış olduğu hizmeti Kur'aniye dediğimiz hizmet Allah'ın izni ve inayetiyle devam edecek. Hem de artarak devam edecek. Bunu hepimiz göreceğiz Allah'ın izni ve inayetiyle ve özellikle de şu anda taş atanlar, şu anda hakaret edenler de er ya da geç görecekler ve kabul edecekler. Allah razı olsun Harun Hocam. Hürmet ediyorum. Başınız sağ olsun.